Resulullah Aleyhisselam'ın ashabının tamamının İslam dininin yeryüzüne yayılmasında ve Müslümanların hayatının şekillenmesinde etkisi elbette var. Ama bütün o ashab topluluğu içerisinde az sayıda bir grup var ki bunlar hem dinin dünyaya yayılmasında hem de Müslümanların Müslümanlığı anlama ve yaşama biçimlerinde çok ciddi etkili olmuş, iz bırakmış insanlardır. Bunlardan birinden bahsedeceğiz. Abdullah İbni Ömer. Aslında şimdi Abdullah İbni Ömer dediğimiz zaman şöyle bir giriş de yapabiliriz. Mesela bir kitap okuyorsunuz ama o kitapta şöyle bir cümleyle karşılaştınız. İbni Ömer şöyle dedi. Veya başka bir cümle. İbni Ömer'e şöyle soruldu. O da şöyle cevap verdi. Veya başka bir yerde İbni Ömer'den şöyle bir rivayet geldi gibi cümlelerle karşılaştığınız zaman İbni Ömer, Ömer'in oğlu demek ya. Kimsenin aklına, yani İslam ilimlerinden, İslam tarihinden haberi olan hiç kimsenin aklına şöyle bir soru gelmez. Ömer'in hangi oğlu? Yani Ömer'in oğlu dedi ki, Ömer'in oğlundan rivayet edildi ki diyoruz ya Türkçe'ye çevirirsek bunu. Ömer'in hangi oğlu? Hazreti Ömer'in birçok oğlu var. Hazreti Ömer'in 12 civarında çocuğundan söz edilir. Bu oğullar içerisinden sadece bir tanesinden bahsettiğimizi herkes bilir. Ömer'in oğlu deyince aslında Abdullah İbni Ömer'den bahsediyoruz. Bunu herkes bilir. Niye acaba bütün oğullar içerisinde onun sanki ünvanına dönüşmüş Ömer'in oğlu, Ömer'in oğlu ifadesi? Herhalde tarih boyunca herkes babasına yakıştırmış onu. Demiş ki yani Ömer'in oğlu böyle olur zaten demiş sanki. Gerçekten de İslam tarihini çok ciddi etkiledi. Müslümanların din anlayışını çok etkiledi. Bakın nasıl etkiledi, bunun tohumunu atıp da nasıl büyüttüğünü kendisini görelim. Bunun altını özellikle çiziyorum. Sanki tohumunu atan da kendisi, tohumu bakıp büyüten de kendisi ve meyvelerini veren de kendisi. Böyle birinden bahsediyoruz. Babası İslam'a girdiğinde 5 yaş civarındaymış. Yani ne? Yani babasının yanında putlara, putperestliği tanımadan Müslüman olarak hayatına başlamış diyebilirsiniz. Hicretten sonra geliyorlar, Mekke'ye yerleşiyorlar. Peygamber Aleyhisselam'ın mescidi yapılıyor. Mescit yapılır yapılmaz, yani yaklaşık 16-17 aylık bir dönemden sonra mescidin bir bölümü Suffa diye ayrılıyor ve henüz 12 yaşındaki Abdullah İbni Ömer kendi kararıyla, kendi isteğiyle babasının evinden çıkıyor ve gidip Suffa'ya yerleşiyor.
Resulullah Aleyhisselam'ı takip etmeye başlıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın yani sadece uzaktan görmek, onun hakkında bilgi sahibi olmak onu hiç kesmemiş. Hep yakınında görmesi, gözlemlemesi, hatta bazen dokunması gerekiyormuş. Kendisinden gelen şöyle ilginç bir bilgi var. Mesela şehirde dolaşırken diyor Medine'de, daha o yıllarda çocukken, babamın evinin önünden geçerken diyor gözümü kapatırdım ya da gözümü başka tarafa çevirirdim. Sebep ne? Yani evimizi özlerim de evime geri dönmeyi isterim diye babasının evinin yanından geçerken gözünü kapatıyormuş. 12 yaşındaki çocuğun kararlılığını görün. O yüzden dedim ki tohumu kendisi ekip kendisi büyüten bir insandan söz ediyoruz. Bedir Savaşı'na katılamadı yaşının küçüklüğünden dolayı. Kendisi şöyle anlatıyor. Bedir'e katılmak için ordugaha geliyor. Peygamber Aleyhisselam yaşının küçüklüğünden dolayı geri çeviriyor. Hayatımda diyor o kadar ağlayarak geçirdiğim bir gecemi hatırlamıyorum diyor. Daha 12-13 yaşında bir çocuk yani. Uhud Savaşı'na yine yaşının küçüklüğünden dolayı Peygamber Aleyhisselam kabul etmedi. Hendek'ten itibaren bütün gazvelere katıldı ama gazvelere katıldı deyince şöyle anlamayın bakın. Abdullah İbni Ömer'den söz ettiğimiz zaman bunu hep şöyle düşünmeniz gerekiyor. Yani ordunun bir yerlerinde Abdullah da var. Öyle değil. Abdullah İbni Ömer'i ordunun neresinde bulabilirsiniz baktığınız zaman Resulullah Aleyhisselam neredeyse orada görebilirsiniz. Resulullah Aleyhisselam'ı fiilen bizzat görmesi, işitmesi gerekiyor. Buna o kadar hassas. Hayatı boyunca böyle yaşamış. Bir de ablası Peygamber Efendimizin eşi olunca aileye biraz daha yakınlaştığı için daha rahat gidip gelmeye başlamış. Ablası üzerinden Peygamber Aleyhisselam'ın özel hayatını öğrenmeye başlamış. Ve mesela şöyle bir hatırası var. Bir gün bir rüya görüyor. Ablasına anlatıyor. Diyor bunu Peygamberimize bir anlat da diyor. Bu rüyayı bir yorumlasın. Ablası Hazreti Hafsa Peygamberimize rüyayı anlatınca kim görmüş bunu diyor. Peygamberimiz rüyayı yorumlamamış. Çok ilginç. Rüyayı yorumlamak yerine kim görmüş bu rüyayı deyince Abdullah görmüş diyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki Abdullah ne iyi bir gençtir. Bir de şu gece namazlarını aksatmasa ne kadar iyi olurdu demiş. Cümle bu kadar. Ablası da bunu Abdullah İbni Ömer'e anlatıyor. O olmuş işte, bitti. Ömrünün sonuna kadar hiçbir zaman gece namazını geçirmemiş ondan sonra. Yani onun peygamberle ilişkisini anlamak için bunu görmek gerekiyor. Mesela onun sünnetle ilişkisini anlamak için yine Resulullah Aleyhisselam'la ilgili bir hatırasından bahsedeceğiz ama önce hayatını şöyle hızlıca bir özetleyeyim. Peygamber Aleyhisselam'ın vefatından sonra da hep cihat meydanlarında oldu. Bakın ilim erbabı bir insandan söz ediyoruz, doğru. Ama sahabe deyince ilimle ameli, ilimle cihadı birbirinden hiçbir zaman ayırmayan bir insan grubundan söz ediyoruz. Hazreti Ebubekir zamanında, Hazreti Ömer zamanında, Hazreti Osman zamanında cihat bölgelerinde, fetih bölgelerinde pek çok cihat hareketine katılmış.
Hiçbir siyasi, idari görev almamış. İlk başlangıcı bu siyasetle hayatının kesişmesi işi ilk ne zaman oluyor? Babası suikasta uğruyor. Hazreti Ömer, Allah razı olsun ondan. Vefat etmeden önce yerine geçecek birisi lazım. Bakın bütün ümmetin gözünde genç olmasına rağmen sahabe toplumunun gözünde öyle bir yer edinmiş ki hemen gelip diyorlar ki Ömer başkasıyla uğraşmamıza gerek yok diyorlar. Oğlunu yerine tayin et, bu iş bitsin. Yani o kadar da güveniyorlar insanlar ona ya. Hazreti Ömer hayır diyor, kabul etmiyor. 6 kişilik bir heyet oluşturmuş. Bu 6 kişiden bir tanesi seçilsin demiş içlerinden. Sonra 6 kişi oylar 3-3 ayrılabilir. Ne yapacak? Bu oy dengesini bozmak için kendi oğlunu o zaman şuraya dahil etmiş. Demiş ki Abdullah da şurada olsun. Ama demiş Abdullah'ın seçilmesi olmayacak demiş. Onun seçilmesini yasaklamış. O aday olmayacak, o seçilmeyecek. O sadece denge bozulması için 3-3 olursa o bir tarafı tutacak ve böylece kimin seçileceğinde etkili olabilecek sadece. Bu kadar. Sonraki dönemlerde bakıyoruz. Yani Hazreti Osman defalarca kendisine önemli görevler vermek istemiş ve her defasında uzak duruyor. Mesela ilmi kabiliyetine, kariyerine uygun bir görev teklif ediyor. Yani idareci, hadi valilik yapmadan ve komutanlık yapmadın. Bari kadılık yap. Onu da kabul etmiyor. Hazreti Osman çok ısrar ediyor. Diyor ki senin baban Peygamber Aleyhisselam diyor hayattayken yaptıydı bu işi diyor. Sen bunu niye yapmıyorsun? Ona da güzel bir açıklama yapıyor. Bir bahane buluyor. Kendini kurtarıyor. İşin ilginç tarafı şu. Abdullah İbni Ömer ve siyaset dediğiniz zaman ilginç bir tabloyla karşılaşırsınız. Abdullah İbni Ömer isteseydi çok önemli bir siyasi aktör olabilecekken istemediği için olmayan kişidir. Her defasında adı halifelik için geçmiş. Her defasında. Yani mesela en son bu hakem olayını biliyorsunuz. Hazreti Ali ile Muaviye arasındaki Sıffin Savaşı'ndan sonra yaşanan hakem olayında her iki tarafın da taraftarları kendi adamları için böyle uğraşırken ara bulmaya çalışanların aklına gelen isim gene Abdullah İbni Ömer olmuş. Demişler ki Hazreti Ali'yi de bu işten uzaklaştıralım, Muaviye'yi de bu işten uzaklaştıralım. Yani ne olacak mı? Ümmetin başına kim geçecek? Demişler ki Abdullah İbni Ömer'i geçirelim. Bakın ümmetin zihninde önemli bir seçenek olarak yer edinebilmiş birinden söz ediyoruz ama kendisi istemediği için hep uzak durmuş. Siyasetle ilişkisi böyle olan birisi. Sürekli öğrenmekle ve öğretmekle meşgul olmuş. Hadis halkaları oluşturmuş, Kur'an halkaları oluşturmuş ama en çok hadis öğretimiyle meşgul olmuş. Ve şimdi Peygamber Aleyhisselam'ın sahabelerinin Birçoğunun peygamberimizi anlamak, dini anlamak, sünnete uymak, dine uymak konusunda farklı anlayışları var. Hazreti Ayşe'nin farklı bir düşünce yapısı var. Abdullah İbni Abbas'ın farklı, Abdullah İbni Mesud'un farklı. Abdullah İbni Ömer'in de kendine has bir sünnet anlayışı, dindarlık anlayışı var. Yani mesela Abdullah İbni Ömer, Hazreti Peygamberle ilgili her şeyi birebir yapmak niyetinde, isteğinde olan birisi. Yani mesela bir yolculuk yapıyor diyelim Mekke ile Medine arasında. Resulullah Aleyhisselam hangi güzergahı kullandıysa illa aynen o güzergahı kullanırmış. Resulullah Aleyhisselam bu yolculuk sırasında nerede konakladıysa aslında Peygamber Aleyhisselam ihtiyaç olduğu için orada konaklamıştır ama ona böyle bakmamış, onu böyle yorumlamamış bile yani. Demiş ki Peygamber Aleyhisselam ben hatırlıyorum şurada konakladı, gitmiş orada konaklamış. Biz bir yerden geliyorduk, Peygamber Aleyhisselam devesiyle şurada şöyle bir şey yaptı demiş. Yani şöyle bir yay çizdi. Şu ağacın etrafını dolaştı diyelim. O da o ağacın etrafını dolaşmış. Şimdi böyle anlaşılması gerekiyor diye söylemiyorum. Zaten tekrar söylüyorum. Sahabe bu konuda farklı farklı anlayışlara sahip. Abdullah İbni Ömer'inkini anlamak için söylüyorum. Mesela sakalını boyayacak. Resulullah Aleyhisselam sakalını hangi bitkiyle boyuyor idiyse, hangi renk boyuyor idiyse, nasıl boyuyor idiyse öyle boyarmış. Kıyafeti Peygamber Aleyhisselam nasılsa öyle kıyafet yapmaya çalışırmış. Böyle çok ilginç şeyleri var. Onun dindarlık anlayışını şekillendiren bir hatırasından bahsedelim demiştim ya biraz önce. Resulullah Aleyhisselam hayattayken bir gün genç bir delikanlı olan Abdullah İbni Ömer'i şöyle omuzlarından tutmuş ve ona bir nasihatte bulunmuş. Bunu kendisinden öğreniyoruz. Demiş ki Abdullah, kün fid dünya keenneke garibun ev abiru sebilin. Dünyada bir yolcu ya da gurbette olan, memleketten dönmek için gurbette yaşayan birisi gibi ol demiş. Ve kendini sanki kabir halkından birisi gibi say demiş. Farz et ki kabirdeki birisisin yani. Öyle yaşa demiş. Aldı ya bu sözü Peygamber Aleyhisselam'dan, hayatının sonuna kadar buna uymuş. Yani bakıyorsunuz zenginlik var mı? Var. Abdullah İbni Ömer yani kendisine birçok yerden gelir akan bir sahabi. Çok zengin birisi. E peki ne yapıyor? Yiyor mu? Hayır, yemiyor. Mesela eline geçeni o kadar dağıtır, o kadar dağıtırmış ki en yakın talebesi ve azatlı kölesi olan Nafi anlatıyor. Diyor ki bir gün o kadar çok dirhem dağıttı ki diyor yani. Ve yemek vakti geldi. Hiçbir şeyimiz yoktu diyor yemek yemek için. Dedim ki ya Allah senin hayrını versin. Şu dağıttıklarından bir kısmını da bize ayırsaydın da yiyecek alıp karnımızı doyursaydık ya deyince şöyle dönmüş bakmış Nafi'ye. İnan ki demiş aklıma gelmedi demiş.
Ya bu kadar yani aklıma gelmedi demiş. Karnını doyurmayı, yiyecek için para ayırmayı düşünmemiş yani. Buna karşı olduğu için falan değil ya. Ne yapıyormuş o kadar geliri? Sürekli dağıtırmış. Yani kimi rivayetler 1000 tane köle azat ettiğini söylüyor. Kölelerden mesela dindar olduğunu gözlemlediği birisi varsa onu hemen azat edermiş. Hatta demişler ki ya seni aldatıyor bu kölelerin demişler. Nasıl aldatıyor? Ya senin dikkatini çekebilmek için namaz ehli olmadığı halde sürekli mescide gidip senin bulunduğun saatlerde namaz kılan kölelerin var. Sana namaz kılan kişi görüntüsü oluşturmaya çalışıyorlar deyince demiş ki beni Allah ile aldatmaya çalışıyorlarsa ben Allah ile aldatılmaya razıyım demiş. Vermiş geçmiş yani. Kölelerine olan yaklaşımı bu. Yani bir gün arkadaşlarıyla beraber, Nafi anlatıyor yine, talebelerinden bir grupla beraber Badiye'de dolaşırken bir çobana rastlamışlar. Bir koyun sürüsünün başındaki çobana. Çobana demiş ki bize şu hayvanlardan bir tanesini sat demiş. Çoban demiş ki satamam çünkü bu sürü benim değil. Ya demiş sen sahibine dersin ki kayboldu. Ne bilecek yani? Çoban aynı zamanda oruçmuş. Bize demiş sat bir tanesini. Biz kesip yiyelim bunu. Sana da demiş hem de aynı zamanda iftarlık et de veririz. Paran da olur. Sahibine böyle söylersin deyince çoban şöyle elini kaldırmış ve demiş ki peki Allah demiş yani. Allah nerede? Allah görmüyor mu? Deyince defalarca bu cümleyi tekrarlamış ve demiş ki bu cümleyi Abdullah'ın söylemesi gerekiyordu demiş. Sonra şehre döndüğünde çobanın sahibini bulmuş, kölenin sahibini bulmuş. Köleyi satın almış, sürüyü satın almış. Köleyi azat etmiş, sürüyü de ona bağışlamış. Böyle birçok olayı olan birisinden bahsediyoruz. Hayatı boyunca Hz. Peygamber'in sünnetine aynen uymaya çalışan bir kişi. Ümmetin bugüne kadar gelen tarihinde, ümmetin din anlayışında en çok etkili olan kişilerden bir tanesi, ümmetin sünneti öğrenmesinde en çok etkili olanlardan bir tanesi, Peygamber Efendimiz'den en çok hadis nakleden ikinci sahabi. Niye? Çünkü uzun yaşamış. Resulullah Aleyhisselam'ın vefatından sonra 60 yıl daha yaşamış. Yani bu ne demektir? Gelen ikinci ve üçüncü nesili de görmüş. Yani sahabe tabakasıyla beraber olmuş, tabi'in tabakasıyla karşılaşmış, onlara dini öğretmiş, peygamberi öğretmiş, tebe-i tabi'in tabakasına kadar ulaşmış yani. Üçüncü nesile kadar ve insanlara din öğretmeye devam etmiş. İsim isim bilinen 227 tane talebesi var.
İsim isim olarak bilinen. Talebesi deyince bakın bugünkü gibi anlamayın. Bugün herhangi bir okulda bir öğretmenin kendisinin girdiği sınıflarda kendisi üzerine kayıtlı diyelim ki 1000 tane talebesi bile olabilir. Büyük ve kalabalık bir okulda. Ama onlar okulun talebesidir. O hocanın talebesi değildir. O yılların ve uzun yüzyılların anlayışı nedir? Bir talebe bir hocanın dersine, o adamın sürekli meclisine katıldığı için onun talebesi olarak isimlendirilir. 227 talebesinden bahsediyoruz. Köleleri içerisinde bir tanesi dikkatini çekmiş. Nafi. Çok zeki. Yani adeta Abdullah İbni Ömer'de var olan ilmi böyle emiyor, alıyor. Bunu fark etmiş. Hemen onu azat etmiş. Çünkü gelip tekliflerde bulunmuşlar. 10.000 dirhem veren olmuş. Köle çünkü çok zeki ya, herkesin işine yarar. Bütün o paraları geri çevirmiş. Hemen köleyi azat etmiş. O talebesi olarak yanında dolaşmaya devam etmiş. Ve şöyle bir silsile oluşmuş bakın. Abdullah İbni Ömer, Nafi ve Malik bin Enes, yani İmam Malik'ten söz ediyoruz. Buna hadis tarihinde altın silsile deniliyor. Resulullah Aleyhisselam'ın tüm Resulullah Aleyhisselam'dan gelen bilgileri Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer talebesi Nafi'ye, Nafi de kendi talebesi olan Malik'e aktarmış. Bakın 3 kişilik bir zincir. Yani en kısa zincir, buna altın zincir deniliyor. İmam Malik'in mezhebi başta olmak üzere pek çok mezhebin fıkıh anlayışında etkili olmuş. En çok fetva veren 7 sahabeden birisi olmuş. Hiçbir iç savaşa katılmamış. Müslümanlar ne zaman ihtilaf ettilerse oradan uzaklaşmış. Aslında çok ciddi, etkili bir kanaat önderi. Herhangi birinden yana olsa muhtemelen terazinin dengesini ondan yana çevirebilecek birisi, ama Müslümanlarda arasında bir kavga çıktığında hiçbirinde bulunmamış. Yani ne Cemel'de bulunmuş, ne Sıffin'de bulunmuş, ne Hz. Ali Muaviye kavgasında bulunmuş, ne sonraki yıllarda yaşanan Emevi ailesiyle Ehl-i Beyt arasındaki kavgalarda bulunmuş. Hiçbir kavgaya karışmamış. Kavga başladığında kenara çekilmiş. Kendisi öğretim faaliyetlerine devam etmiş. Savaşlardan falan kaçmıyor diye tekrar söylüyorum. Yani mesela Muaviye bin Ebu Süfyan'ın oğlu Yezid'in komutasında, düşünün, onun komutanlığında İstanbul kuşatmasına katılan sahabilerden bir tanesi Abdullah İbni Ömer. Ya bu komutanın emri altında savaşmam falan da dememiş. Yani peygamberin gösterdiği kutlu bir hedef var. Bu hedefe doğru giden bir ordu var. Ben bu komutanı beğenmedim dememiş ve o ordunun içerisinde yer almış, İstanbul kuşatmasına katılmış.
Doğru bildiği şeyi, yani korkak birisi değil bakın. Doğru bildiği şeyi söylemekten çekinmemiş. Tarihimizde en fazla zulmüyle tanınan kişi ismi olmuş ya, Haccacı Zalim denilmiş. Haccac'ın Medine, Mekke dönemi o bölgede vali olduğu dönemde Haccac'la da sürtüşmelere girmiş. Hatta bir gün Haccac hutbede Abdullah İbni Zübeyir'e hakaretler ediyormuş ve demiş ki Abdullah İbni Zübeyir Kur'an'ı tahrif etti deyince, çok yaşlı birisi o sırada Abdullah İbni Ömer. Bulunduğu yerden yükseltmiş sesini, yalan söylüyorsun demiş. Haccac'a söylüyor bunu. Yalan söylüyorsun demiş. Buna ne onun gücü yeterdi ne de senin gücün yeter demiş. Kur'an tahrif etmeye kimsenin gücü yetmez demiş. Şöyle dönmüş bakmış Haccac Abdullah İbni Ömer'e. Sen demiş başı kesilmesi gereken bir ihtiyarsın demiş. Bilirim sen yaparsın demiş. Yaptığın bunca zulüm bunu yapabileceğini gösteriyor. Çünkü sen sefih, yani beyinsiz, akılsız bir adamsın demiş. Bunu Haccac'a söylüyor ve muhtemelen çok büyük bir ihtimalle ölümü de bundan kaynaklandı. Haccac, Emevilerin başındaki o sırada Abdülmelik bin Mervan, Abdullah İbni Ömer'e saygı duyduğu için doğrudan saldıramamış derler kaynaklar. Bir adam kiralamış. Adam bir mızrağın ucuna zehir sürmüş ve tavaf yapılırken sanki kazaymış gibi o elindeki mızrağı ya da demir parçasını ayağına düşürmüş, yaralamış ve zehir uçlu olan şeyi ve böylece onun ölümüne sebep olmuşlar. Vefat ettiğinde 87-88 yaşlarındaydı ve o güne kadar yetiştirdiği talebeler aracılığıyla, aktardığı rivayetler aracılığıyla bugüne kadar uzanan ve Allah'ın izniyle kıyamete kadar devam edecek olan İslam ümmetinin tarihine damgasını vurdu. Allah ondan razı olsun. Allah bizi hayırlı insanların izinden giden hayırlı insanlardan kılsın. Velhamdülillah.